Selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu, nasıl para kazanabilirim? Harika bir soru, değil mi? Aslında cevap oldukça basit, çünkü cevap sizde gizli. Kendinizi tanıyın, neyi sevdiğinizi, neye hevesiniz olduğunu keşfedin. Çünkü herkes aynı değil ve olmamalı da. Bize öğretilenlerin çoğu aslında yanlış. Mesela herkes üniversiteye gidecek veya gitmeli diye bir şey yok. Gitse bile herkes aynı bölümü okuyacak ya da mezun olduktan sonra herkes doktor, mühendis ya da banka çalışanı olacak diye bir kural yok. Önemli olan şu, neyi seviyorsunuz? Sevmediğiniz bir işi yaparsanız mutlu olamazsınız. Bunu aklınızda bulundurun lütfen. Peki nasıl para kazanabiliriz? İlk olarak e-ticaret, dropshipping, satış ortaklığı, Amazon, eBay ya da Etsy üzerinden ürün satışı yapabilirsiniz. İkinci sırada pasif gelir yöntemleri ve freelance çalışmayı da örnek gösterelim. Grafik tasarım, yazılım geliştirme, çeviri, içerik yazımı gibi alanlarda uzmanlaşarak para kazanabilirsiniz.